Herkese merhaba arkadaşlar. Porsuk Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün çirkin, çılgın, deli büyük babadan kaçacağız. Bu dededen kaçacağız. Baksanıza sıfatına ne kadar tatlı. Porsuk Oyunda yıllar önce eğitim vermişler bunun yanına. Yani Porsuk'u ilk işi birinci birinci işi optimize edildi. Bakalım kolay mı zor mu arkadaşlar? Ben çok güzel yapabilirim. Ben kolay yapacağım. O yüzden kardeşim bir porsuk kardeşim. Porsuk diye de bu kadar zorlamanın manası yok. Gizli torun. Hayatının geriye kalır bölümcünü torpaklanamazsın diyor. Ne demek lan o? Oğlum beni salın. Büyük babam tarafından eleme geçirildi bir nükleer bomba. Hayır dedem nerede? Bunlar ne biçim tipler böyle? Bunların sülalesinin bunun kepçe kulağı var. Bu dede zaten kendinden geçmiş. Bu büyük annesi mi nesi? Bu da babası. Hepsi tipsiz kardeşim bunların. Hiç sevmedim ben bu aileyi. Bu ne oğlum? Arkadaşlar buradan biz bizim odamız mıymış? Oğlum ne yatağım varmış be kardeşim be. beş metreye beş metre gibi maşallah subhanallah. Şimdi biz büyük babamız ne yapıyor bir bakalım. Ha, hortlak büyük babadan kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu adam bize zulmediyor arkadaşlar. Bir de bu adam sıyırmış kafayı tırlatmış. Aha aşağıda. Aha vallahi aşağıda. Oğlum bu ne biçim kasvetli evdir. Korku oyunu gibi dedi. Allah'ım. Ay lan. Ne oldu, elektrik mi çarptı? Oğlum ona play, PlayStation'a çekiçle vuruyor. Benim PlayStation'ımı kırıyor arkadaşlar. Kaçmam lazım. Vallahi o çekiçle bana da vurur bu. Haydi yallah. O onunla ilgilenirken ben çaktırmadan kaçayım kardeşim. Burada bir tane vida buldum. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Şu kırık tahtaların üstünde. Oğlum bu adam neler inşa etmiş buraya arkadaşlar. Vallahi gizli tünel inşa etmiş arkadaşlar. İşkence yaptığı için büyük ihtimal polislerden kaçmak için arka bir oda inşa etmiş. İnşallah biz o arkadan kaçacağız işte. O arkada da bura oluyor. Buradan kaçabilir miyiz? Emin değilim. Zeynep. Sen de mi? Vallahi bu dede var ya dede. Sen de mi onun üvey kızısın yoksa? Vallahi ben üvey bir porsukum. Buradan kaçalım. Burada neler var? Oğlum burası nereye çıkıyor? Metro tüneli gibi ev yapmışlar yala. Oğlum ne biçim eviniz var sizin? Anam dedem yakaladı. Ödüm koptu lan. Oğlum. Oğlum. Oğlum sağdan kaçalım. Sağdan kaçalım. Hayır geliyor. Sinirli. Ödüm koptu. Dede git buradan. Sen benim dedem değilsin kardeşim. Üveysiksin. Allah'ım beni kovalıyor arkadaşlar. Arkadaşlar beni kovalıyor. Tipsiz ya Rabbim. Ya Rabbi sor Allah. Allah'ım kaçmam lazım. Hayır kaç kaç. Bas bastım. Nereye kaçacağım ben ya? Bırak mı? Ne bırak oğlum, adam peşimde lan. Oh be kapı kapanmış. Şuraya koysak. Oh sonradan kaçtım. Oğlum ne biçim şey yaptı kız ya. Arkadaşlar Allah arkamızdan gelecek. Allah'tan yaşlandı. Bunlar da biraz da önünü göremiyor. Vallahi yoksa var ya bizi çoktan yakalamıştı arkadaşlar. Şuurunu kaybetti. Şu pencereden kaçabilir miyiz? Arkadaşlar vallahi adam yine bahçede la oğlum bu adam ya. Cin midir peri midir ne, nedir kardeşim bu adam ya? Allah'ım karanlıkta. Allah'ım. Dede git buradan. Çok dede. Sen benden hızlı koşuyorsun. Ne biçim dedesin lan sen? Sen ne biçim dedesin? Bırak beni. Git, git buradan. Allah'ım tünelin içine mi gireceğim ben? Allah'ım dedim.
Ne diyor? Gizli bir oda ve gizli kapıyı geçen gizli bir düğme olan gizli bir bu ne diyor kardeşim, Türkçe bilmiyorsunuz siz. Kim kaçırdı beni? Ne biçim ailesi siz? Gizli bir oda değil. Gizli kapıyı açmak için gizli bir düğme değil. Ne demek oğlum bu? O ne demek? O ne demek? Derdimiz tasamız mı yok bizim? Canımıza mı susadık biz? Hiç başka derdimiz tasamız yok mu? Aşağıda bir tane video gördüm. Keşke atlamasaydım ya. Niye atladım ki ben şimdi buraya ya? Lavların içine düştük bir de. Heh, şimdi buradan nasıl kurtulacaksın? Aklı selim muhteşem Porsuk Efendi. Ha? Kaldık burada. Gerizekalı gibi düştük buraya. Tövbe estağfurullah ya Rabbi Resulallah ya. Hı? İlla düşeceksin değil mi? Cıvatayla senin ne işin var kardeşim? Bırak cıvatayı. Cıvatayla senin ne işin var? Porsukcuğum ya bırak. Cıvata kalsın orada. Allah'ım lavlar var aşağıda arkadaşlar. Çok sıcak arkadaşlar. Vallahi çok sıcak. Vallahi burnum yandı. Ne var ne çıkabilir miyiz? Burada çıkabilir miyiz? Burada zıplasak. Burada zıplasak. Allah Allah Allah. Oğlum o ne lan? Oğlum dedemin kuşu mu varmış lan? Dedem bir de muhafız mı yaptırmış? Oo, kapı arkama kapandı. Büyük baba. Oğlum böyle biçim büyük baba. Böyle büyük baba mı olur? Aha ok vermişler. Ulan sizin de büyük babanızın da şimdi sülalenin de kardeşim hepinizi vuracağım. Crossbow verdiler Allah'tan bana savaşmam için. Artı on armoru var bunun. Oh oh gördün mü? Gördün mü? Keşke kendi büyük babama da bulabilsem bunlarla. Nerede o? Şişko. Arkada bir yerdeydi. Neyse kaçalım. Kaç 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 kaç. Oh be. İlk defa yeryüzüne çıkıyoruz biraz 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 biraz. Allah. Çıkışa yaklaştık mı? Bu ne böyle? Bu neymiş böyle? Kesin bunlar bir şeye konacak. Doğru yerlere koy diyor. Koyalım. Bu kadar şebilik değilim. Ben akıllı bir porsukum. Buradan kaçabilir miyiz? Burada çiviler çakmışlar. Kim çaktı bu çivileri? Şuradan aşağı düşürsek aşağıda ne var? Aşağısı ne olduğu belli değil. Maalesef aşağısı çok... Ne oldu lan? Bir şey oldu orada. Oğlum kim yaptı bu parkurları? Oğlum pahalı bana bir yerden tanıdık geliyor ama bayramdan mı geliyor? Hani bayramlarda böyle halılara bakıp duruyorduk biz. Şurada zıplasak, şurada zıplasak, şurada zıplasak az kaldı galiba, kurtulacağız galiba arkadaşlar. Sonunda bu çılgın dededen kurtulabilir miyiz emin değilim. Bu tahtalar hiç hoşuma gitmiyor benim. Böyle koysak, hesaplasak, calculated, calculated, porsuk, hadi porsukçum sen calculated yaparsın evladım. Bakayım güzel oldu. Bir tane de lazım sanki. Alsana. Al oradaki kim oğlum, bu ne oğlum? Bu da mı kayıp torunlardan biri? Az da aşağı düşüyordum. Tamam bu muhteşem bir bırakış oldu. Gerek var mı? Vallahi hiç gerek yok gibi. Şimdi durduk yere arkadan arkaya gelmenin bir mantığı yok. Heh. Arkadaşlar görüyorsunuz ne kadar zekiyim. Bak gidip oradan yeni tahta almak yerine kendi kullandığım tahtaları getirip buraya koydum. İşte bu zeka, işte bu porsuk, işte bu porsuk oyunların zekası arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zilden bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu dededen kaçmak için bize yardımcı olun arkadaşlar. Beğen tuşuna basarak bize yardımcı olun. Kaçalım arkadaşlar. Bir de abone olun kardeşim, size zahmet. Şimdi ilerliyoruz. Çiçekli çiçekli ev duvarları hiç hoşuma gitmedi. Ama yapacak bir şey yok yani.
Oo, biz nereye düştük? Garaja mı geldik? Şuradan düğmeye bassak bu düğme neyi açtı? Bu düğme güzel bir yerleri açtı. Osman Aga sen... Oo, oo, ben buna hiç hazır değildim ya la. Aşağı düştüm. Bizi buhar üflüyor arkadaşlar. Buhar üflüyor. Yakalanmamız lazım. Buradan da buhar üfleyecek. Oo, fazla düşüyordum. Şimdi buradan gitsek. Oğlum bu ne böyle? Buradan aşağı atlasam ölür müyüm? Vallahi ölebilirim. Garantisi yok. Şurada sürtünerek arkadaşlar. Bakın sürtünme kuvveti diye bir şey var arkadaşlar. Siz siz olun sürtünmeyin tabii de. Ben bir porsuk olduğum için pençelerim kuvvetli. Şimdi kuvvetli pençelerle şurada bir alsana. Al porsukcuğum. Oğlum biz lağımın içine düşmüşüz. Pis kokuyor burası. Kim işedi oğlum bu kadar? Yallah bütün şehrin sidiği buraya mı geliyor? Bu niye? Höpürdet bakayım. Ha, toksik madde. Bir de onu iç porsuk. Bir de nallar dikelim. Hoppa enerji verdi. Neymiş o öyle ya? Neymiş o içtiğim benim böyle? Üstünde nükleer atık sembolü vardı ama. Ah, nükleer atık gibi aşağı düştük işte bokların içine. Ah, bir daha bokların içine düştük. Ne içtiysek yaramadı. Neymiş bunun markası? Sevege soda. Bir daha içmeyeceğim Sevege soda moda. Sevege soda ne la? Sevege soda mı? Şimdi şuradan atlasak porsuk hop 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 birik hop birik hop şöyle çapraz çapraz atlayalım arkadaşlar, düşme riskimizi azaltsın. Çok zekiyim. Şimdi şuradan şöyle sol tarafa doğru falsolu, sağ tarafa doğru falsolu. Oğlum biri sıçtı galiba. Biri sıçtı galiba, kurtulacak mıyız? Büyük sona mı yaklaşıyoruz? Küçük sona mı yaklaşıyoruz? Yine mi dede yakalayacak bizi yoksa kurtulabilecek miyiz bakalım. Oğlum dedemize ne olmuş? Bu ne biçim dede la? Aa, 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 aa. Oğlum dedem şey olmuş la arkadaşlar. Dedeme şey olmuş. Bir şeyler olmuş. Dedemi Robocop'lar kaçırmış. Uzaylılar kaçırıp elbise yapmış. Kafasını kesmişler, aşağıya şey yapmışlar. Metal bir şey takmışlar adamın altına. İşteymiş bu acil durum müdahalesi büyük baba. Ah ah ah, bu da çok dayanamadı. Acı kuvvetim karşısında, Porsuk'un acı kuvveti karşısında bu da dayanamadı. Porsuk'un acı acil durum bölgesine kaç diyor. Acil durum bölgesini bulacak, ben de kafamı bıraktılar. Aklımı çıkarttılar. Burası mıymış? Oh be, sonunda kurtulduk mu? Kurtulduk mu? Ay gemi. Allah'ım beni kaçırın. Beni Antarktika'ya götürün. Titanic olayım. Denizde boğulayım daha iyi. Bu delinin elinden beni kurtarın. Evet değerli arkadaşlar, bugün çılgın dededen kurtulduk. Üvey dededen ne, neydi belirsiz dededen kurtulduk arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve sizden bildirimleri açmayı unutmayın. Unutmayın. Porsuk sizleri çok seviyor. Ton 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 dededen kaçtık pompili pom diyerekten kapatıyorum.